Merhaba arkadaşlar, yeni bir karşınızdayız. Yanımda Ufukcan ve Ömer var. Hoş geldiniz.
Ben adadayım. Lan çıkamıyor.
Bak Ufukcan şurada ağacın altında.
Arkadaşlar çıkamıyorum.
Ufuk bana bak. Allah
Oha, oha bu ne? Gireyim bakalım.
Yanına atladım lan.
Beni bul da göreyim. <laughs> Ben dolabın içine saklandım. Beni bulamaz ki daha. <laughs> Bulamadı. Ne bakıyorsun lan? Al sana.
Oğlum demir seti mi eskiyor ya?
Hadi lan vur bana. Vur, vur dediğimde vur bana <laughs> derler. Ben şu ağaca
Diamond kılıç da vurdum ya.
Bir canım kaldı oğlum.
<laughs> Can Diamond kılıç da vurdum.
Hah, ayakta tuttum.
Oğlum beni takip et.
Ağaca tırmandım.
Beni takip et lan. Atla yere at.
Ben ağaca tırmandım.
Neredesiniz?
Beni takip et mal.
Öldü. <laughs> Oha. Ufukcan şu an sen.
Ya neredesiniz ya? Bulamıyorum.
Sen neredesin?
Ya bilmiyorum ya.
Oha haç mı lan bu?
Ömer bağırma la.
Aa dur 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 hatırlıyorum ben.
Hemen videoyu açayım. Bağırma la dedi. Bağırma la ya.
Bağırma la.
Aa oradaki Ömer. Dur ben senin yanına geliyorum bekle.
Oğlum ya ben ne yapacağım? Size TP atayım mı? Sonra nasıl?
Ha yok yok ben geliyorum senin yanına. Ömer bak beni görüyor musun?
Ufukcan'ı takip et tamam mı Ömer?
Gel beni takip et.
Bekliyorum sizi.
Takip et beni. Takip et.
Ya sen ışınlandı mı? Ama nasıl koşuyorsun sen?
Dur ya 7'ye tavuk al.
Ya ben koşmuyorum da. Koşayım.
O oğlum dizim acıdı lan.
Ben koşmayı bilmiyorum.
Sizin uzun paçalı benim
Nasıl koşuluyor?
İki kere basacaksın o yürüme şeyini.
kısa paçalı. Ben onu yapamıyorum lan.
Ben de yapamıyorum.
Onu ben de yapamıyorum.
Aa.
Koşmasan ne olur?
Hadi ya. Ben koşmaya alışığım oğlum.
Tamam.
Aa ben de yaptım bak şu an koşuyorum değil mi?
Ben nereden bileyim oğlum, göremiyorum ki. Yalnız ben kaybettim orayı.
Senin toprak geliyor arkandan. Toprak var. Tamam.
Yalnız ben orayı kaybettim Emre. Ne yapacağım?
Yanıma TP at.
TP mi atacağım sana? Aa dur dur hatırladım. Aynen gel Ömer gel.
TP atsan oğlum mal mısın ya?
Gel
Sonra Ömer'i çekeriz.
Gerizekalı gibi yürüyor.
Ya neresi?
Gel gel gel. Bak şeker kamışı. Şeker kamışı oradaki işaret. Şeker kamışı kumda daha çok.
Yalnız Diamond Sword'u ben her şeyi ben Survivor'da yaptım bunda.
Ha, tamam iyi.
Setimi de.
Ha, tamam.
Ama en son ölmüştüm, Game Mode'dan aldım onları.
İşte.
Ölmüştüm ama itemlarımı aldım. Hem de lavda yandım.
Ömer sen çok uzaktasın, gel hadi. Bekle.
Hayır lavda yanmadım.
Ama sen biraz yürü ya. Nasıl
Oğlum bak iki tane altın zırhlı bir de altın zırhları büyülü olan iki tane iskelet bizi öldürdü. İki tane bir de. 2, 3, 4 tane.
Ya bir tanesi ne Emre abi sonradan öldürdü.
Ömer sen neredesin?
Öldürdüm. Öldürdüm sonra başkası geldi o öldürdü.
Ha, arkanda mısın? Görmedim.
Ya amma da uzak.
Dur bakayım Emre TP atmayı deneyeceğim, olacak mı?
Oğlum suyun içindeydi.
Olmuyor la. Emir olmuyor.
Tel yaz. Tel tel.
Ne oldu tel?
E yaz. Büyük E.
Ay. Bu ne lan?
Tel büyük E. Tamam, şimdi enter'de.
Geçersiz komut dizimi. Ne bakıyorsun lan?
Neden lan? Bende de işe yaramadı. O zaman ben settings'te sıkıntı var.
Geçersiz komut dizimi.
Aynen. Dın dın dın.
Settings'te sıkıntı var o zaman.
Dın dın dın.
Herhalde bu komutun ayarlarında sıkıntı var.
Evet.
Dın dın dın.
Onu düzelteceğim ya.
Yalnız bir oyunu güncelleme.
Lan. Abi baksana Alvaş'tan off, evet.
Ne oldu?
Alvaş'ta yok.
Of Emir bize TP at. Atmazsan gerçekten serverdan çıkarım.
Oğlum ama ya.
Ömer atarsa ne yapacak?
Oğlum. Evimi kaybedeceğim.
Gündüz gece döngüsü kilidi. O ne lan? Kim yaptı oğlum onu? Gündüz gece döngüsü kilidi. Gündüz gece döngüsü. Lan sus lan gerizekalı.
Videoda da mıydık? Aa, videodaymışız lan.
O inek inek inek. Hop. Oha ineğe bak. Oğlum inek ne yapıyor? İnek sakin ol. Sakin ol adamım.
Videolarınızı mahvedeceğim.
Sakin ol inek, sakin ol. Hayata tut.
Sakin olun lan.
Sakin ol lan inek Allah.
Sakin ol.
<laughs>
Sakin ol. <laughs> Oğlum neden öyle kaldınız lan?
Bilmiyorum, durdum ben. Oğlum bu oha inek havada yani, tamam.
Oğlum neden gelemiyorsunuz?
Lan bu inek ne yapıyor oğlum? İnek ışınlanıyor.
Oğlum gelin lan buraya.
Oğlum bu inek Herobrine lan.
Evet arkadaşlar, bugün çiftçi craft çekiyorduk. Bu arada onu söylemedim. Saat 5. oldu.
Aa ineğin eti çıktı.
Ya saat 5. dakika oldu.
<laughs> Benim bir tane derim var.
Oğlum buraya gelsene lan.
Yeah.
Buraya gelin de size güzel bir şeyler veremiyor. Taş kılıç, demir kılıç. Diamond kılıç. Diamond yok.
Ben de sana vereyim.
Diamond yok.
Ömer sen nasıl öldün?
Diamond'ım kalmadı.
What? Ömer. Ömer bana... Oha Ömer ne oluyor oğlum sana? Ömer bana da aynısı olmuştu. <laughs> Ama sonra düzeldi.
Tavuk buldum ve öldürdüm. Öldürdüm. Aa gri.
Hop parkur style'a. Yeah.
Aa gri. Gri koyun. Gri koyun.
O ne lan?
Gri koyun.
Shader'a benziyor bu suyu rengi.
Shader. Shader medir, eder, dogger.
Benimki shader gibi görünüyor. Baksana aydınlık.
Ya oğlum ben bir saatten beri aynı yerlerde dolanıyorum.
Koyun po oldu.
Shader aslında arkadaşlar. Shader modu kurdum.
Tek attı.
Shader modu kurdum.
Oğlum koyuna tek attım lan yo.
E ne olmuş yani? Diamond Sword tek atıyor.
Şimdi başka şeyle öldüreceğim kendimi. Deniz de değil. Boğulmayacağım bu sefer zombiyle.
Ama ya ben Diamond'ı büyülediğimde neden olmadı?
Hadi gel zombi. Gel, ben ceza sevmem.
Diamond kılıcı.
Kendimi söylerim hemen. Çünkü ben oyunlardan
Öldüremedim.
Büyülü Diamond kılıçla çocuk koyun öldürememiş ya. Ben büyüsüz de öldürdüm.
Aa şu Ömer sen yanarak ölüyorsun şu anda.
Daha iyi boş ver.
Zombi gel lan buraya. Evimin kadını.
Baba ya niye ölmedim ya?
Evimin kadını gel buraya.
Oğlum hatırlatma lan.
At at at. At ben düşmanım.
Ömer sus.
Ömer 44 zombi tarafından katledildi. Aa oha zombiyi tek vuruşta öldürdüm lan.
Canı yokmuş demek. Kayıt bu arada devam ediyor değil mi?
Bu dağ ne?
Oğlum Hani
Burada dağ var.
Nerede?
Şu bu ne? Burası neresi?
Oyun defterinde. Biliyorsun değil mi?
Ne?
Oyun, az önce bir şey dedin ya, o oyun defterinden biliyorsun değil mi?
Hangisi?
Az önce komik bir şey dedi.
Emre abi.
Evimin kadını.
Emre abi.
He bilmiyorum.
He.
Emir, Ömer
Ömer işte orası benim ev. Orası benim ev.
Oha. O ne lan orada? O ne oğlum? Örümcekler mi yapmış orayı?
Onu ben yaptım ya. Orada gizli bir şey var. Oraya bir şey koymuştum da hatırlamıyorum ya.
Zaten her şey
Oğlum burada çok çok bereketsizlik.
Emir sen Doruk'la multi çekseydin ya.
Oy.
Multi çekseydin.
Multi ne lan? Multi ne lan?
Multiplayer işte. Bu ne ya? Zehirlenmiş su herhalde.
Evet.
Rengi ne? Emir nerede senin evin? Bu mu?
Aa, işte o dağın arkası benim ev.
Ya Emir dağı nasıl geçeceğim?
Ne bileyim ben.
Ömer gel beni takip et.
Ufukcan yolu biliyor.
Gel. Ben daha demin kendimi ağaçtan düşerek öldürdüm.
Lan oğlum ya. <laughs> Oğlum bir kalbim vardı lan sana
Ama çok yavaş gidiyor ya suda da.
Aynen. Altımızda bile aa yağmur yağıyor.
Evet.
Bereketli yağmur.
Wither Clear yazıyor mu?
Hayır yazma kalsın.
Yazmayacağım zaten. Boş ver ikinler diyor.
Emir yazmış. Emir yazmış.
Oğlum yağmura gıcık oluyorum. Ufukcan sizi gördüm lan.
Oğlum ben daha demin ağaçtan nasıl öldüm ya?
Ne yaptınız lan?
Ağaçtan geri
Allah Arkana bak. Arkana bak. Arkanıza bakın. Arkanıza bakın beyler.
Ben yine ağaca tırmandım.
Beyler arkanıza bakın lan.
Lan sakın vurma.
Arkamda bok var.
Gelin lan.
Ben fakirim.
Takip edin, takip edin.
Ben takip edemiyorum.
Takip et lan.
Edemiyorum.
Et.
Nasıl edeyim?
Vururum sana.
Oha oğlum ben buradan buraya yetişebilirim. Çıkın çıkın. Aa! <laughs> Oha ne oldu?
Oğlum takip et lan, takip et. Takip et. Takip edin, takip edin. Beni takip edin. Lan takıldı.
Takıldı.
Emir ben senin arkandan geliyorum.
Ben de.
Gelin lan. Aa, oyundan da, oyundan da. Heh, tamam.
Harbi sende dondu. Ne oluyor oğlum?
Of amma da denizmiş ya. Bu da evinde. Amma da deniz varmış.
Takip ediyorum.
Çakmağın çok kötü duruyor. Suyun
Sakın evime bir şey yapmak yok. Döverim.
Zaten ben fakir.
Elmas kılıcım var gördüğünüz gibi.
Bende de bok var elimde. <laughs> Boklu et vardı.
Ya oğlum ya. Ya oğlum. Güldüm bak, yanlış yere gittim. Dur nereden de? Ha, buradan.
En iyisi buradan çıkmaktır abiciğim. <laughs> Ben çıktım Emir. Parkur yapalım.
Bu
Lan parkurdan düştüm oğlum.
Uf, Ömer geldin mi, arkamda mısın?
O burada mı? Burası mı?
Evet.
Ben hapis kaldım oğlum.
Emir ama da deniz varmış senin evinde de.
Evet. Benim evim burası.
Burası ne ya? Bu ne?
Kum toplamak için kastım. Var, iki katlı ahırımız var.
Ben ağacın üstlerinde dolaşıyorum.
Hayvan yok ki bunun içinde.
Ben ağacın üstünde dolaşıyorum.
Bunun içinde hayvan yok.
Vardı, kaçtı.
Yay babamdaydı değil mi ya? Vuramayacağım Ufuk'u. Yayım olsa vururdum.
Ya niye her şey beni vurmak istiyor ya?
<laughs> Oğlum sen çok hayvan
Kapat Emir kapıyı. Kapat. Hayvanlar kaçmasın.
Hayvan yok ki içeride.
Hayvan yok gerçekten. Ama niye yapmadın?
Kaçtı. Bir tane vardı kaçtı. İnek vardı. Bak bu bizim ev Ömer.
Burası mı?
Ha, bu bizim ev. Alt kat babamın, üst kat benim, çatı katı Doruk'un.
Chest'e bakmayacağım çünkü ellemeyeceğim.
Burası benim katım.
Sadece eve bakıyorum.
Ben ağacın üstüne çıktım.
Bir de çatı katı var.
Oha.
Neresi?
Bak buradan çık.
Benim evim burası.
Nereden çıkılıyor?
Benim evim burası.
Benim lan burası.
Ben buradan Buradan çıkılıyor.
Yürü git lan, benim evim burası.
Burası mı çatı katı?
Benim lan. Evet, Ha, oradan içeriden çıkılıyor, dışarıdan da.
Böyle çıkılıyor.
Salaklar düştü.
Burası Doruk'un.
Aa! Oha canım gitti.
Burası Doruk'un çatı katı.
Emir
Ömer neredesin?
Ben çatı katında yatıyorum.
Bak hiçbir bloğum yok.
Ufuk.
He.
Bloğum yok, bir şey yapamam zaten.
Yeah, bu ne lan?
Benim ay oğlum otomatik taş makinesi.
Otomatik taş makinesi.
Şu anda ben niye yanmıyorum? Yeah.
Yay babanda mı? Yay Emir.
Oğlum ne yapıyorsun?
Lan işte. Ölüyorum.
Mal ya.
Yay babanda kalmış herhalde.
He.
Yay babanda.
Neredeydi bu da?
Oğlum.
Şurada geliyorum.
Oğlum bana TP at lan.
Of ya, TP'nize de başlayacağım.
Ben de senin... Neyse.
Ananı. Ananı.
Ya dur ya, ben şuradan biraz blok alayım geleyim.
Ananı. Ananı ananı.
Ananı babam.
Ya ben ağaç Ben yine de kendime tahta kılıç yapacağım.
Bak otomatik taş oluyor bak.
Biliyorum
Emir ya.
Kırdım oldu.
Benim hiçbir şeyim yok.
Kırdım oldu.
Ben sana taştan kılıç yapayım bir tane ya.
Tamam, ağacı yerine koydum odunu. Ama saçma, ağaç düşmüyor. O saçmalığı düzelsin.
Ya ben buraya çıkacağım ya. Orada hiç rahat değilim.
Ben de.
Ay. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Yedek demir kılıcım var da vermeyeceğim.
Ben kullanmıştım zaten.
Yürü git.
Senin ne işin var dünyada?
Ya oğlum.
Sakın o chestlerden bir şey alma Ömer.
Zaten ben senin chestine mi meraklıyım? Ben kendim bana hiçbir şey verme, gerek yok.
Çocuk tavuk
Ben ağaç kesiyorum.
Oğlum ben sana taştan kılıç verecektim ya.
Boş ver.
Ben toprak kazıp geliyorum.
Sana yok.
Bana yok mu?
Sana demir vereceğim. Sakın beni döversen öldürürüm yalnız.
Kime?
Beni. Ömer neredesin?
Ben kendime öleceğim ya. Denize düştü.
Taş kılıcım var. Taş kılıç vereceğim sana.
Nerede?
Yok keşke. Ömer eğilmiş ya, eğilmişsin.
Ne eğilmesi?
Eğilmişsin şu an. Eğilmiş haldesin baksana.
Boş ver.
Öyle daha yavaş yürürsün, ben karışmam.
Aynen.
Yürüyüşe bak lan, çok komik. Ömer gel, arkandayım, taş kılıcı atacağım.
Benim sadece eşya yapma masam var. Başka bir şeyim yok.
Al.
Nerede?
Benim o...
Alamadım. Alınmıyor. Ben aldım.
Gereksiz o ya. İstersen sen de kalsın.
Ya Emir, orada sanki bir tane tohum var.
He. Evet.
Orada bir tane şey. Çünkü orada bir tane tohum eksik sandım.
Doruk sen çapıyı en son nereye koymuştun?
Chest'te ya.
Hayır, Doruk'a soruyorum. Doruk'la oynamıştık da.
Yuna ben sana vermedim mi?
Zaten Doruk bir şey öğrenmese şaşarım.
Ben sana bir şey vermedim mi?
Emir senin gizli yere çıktım ben.
Galiba.
Oha sandım. Oha lav alayım.
Oha oğlum bana getir lan.
Lav buldum ye.
Oğlum gizli yere çıktın da onu bana getir. O benim biliyorsan.
Hayır benim.
Ama kaliteli yap.
Ufuk onlar benim.
Ama videolarınız bazen kalitesiz olur.
Biliyorsan onlar benim ve oraya geri koy.
Videolarınızda biraz kalite olsun.
Oraya geri koy.
Yani biraz çıldırmayın videolarda ya.
Ben oraya kırdım.
Oraya geri koy Ufuk.
Mesela modern evler 3 bölüm 3 diyelim. Onda bayağı berbat.
Ufuk onu geri koy.
Kalite berbat. Hiç like almaya değmez.
Ufuk ben onu kendim oraya koymuştum bak. Onu kendim bulacaktım.
Ama ben yine de attım.
Üç yanında bulacaktım. Sen bulmana gerek yoktu senin.
Uf ya, boşu boşuna çapa yaptım.
Yeah lan.
Oğlum
Optisyen yaptım ya.
lan neredesin oğlum? Keşke burada yapsaydın ya.
Elmas kasmayan yok ki, nasıl alacağım?
Benim var. Ömer.
Benim 13 tane toprağı var.
Benim elmas kasmam var yani.
Sen ne sandın? Ben toprağı boşuna mı toplamıştım? Oraya bakmak için.
Emir maden nerede?
Aldım ben onu.
Emir maden nerede?
Acaba bu zehirli suyun altında bir şey var mı?
Emir maden.
Bakacağım.
Oğlum maden ne yapacaksın ki?
Zehirli suyun içinde shit bir şey yok. Shit bir şey.
Ya ama ben biraz bir şeyler kazacağım ya.
Maden istediğin yere gir. Her yer maden sonuçta burada.
Emir sen yapmadın mı hiç?
Aynen.
Ben yapmadım hiç.
Aa, silindi seninkiler.
Hep buradaki mağaralara girdim.
Ben kovadan su alıp geliyorum.
Ben hep buradaki mağaralara girdim.
Kim buradan geçerse engel yapayım ona bari.
Benim kovam var.
Ya bu maden kötü.
Kovam var da içi doluymuş ya. Gidip lav alacağım ben.
Şuraya da su koyayım.
Aa, kasmam yok.
Kömür buldum.
Aslında var ya. Var var.
Zehirli su.
Var evet.
Yeah. Yes I do.
Oğlum su var. Suya kime vereyim? Su isteyen var mı?
Ben susadım.
Nasıl su?
Oğlum ya.
Ya biz oyundan bahsediyoruz.
Demiştim sana iç diye evdeyken. Dememiş miyim?
Ben yaptım.
Demedik ya. İçseydin.
Ömer sen nereye girdin ya?
Ben geliyorum eve.
Maden işte burası, değil mi?
Ben eve geliyorum.
Orası çok aşağı inmiyor yalnız.
Çok kötü. Çok kötü.
Su hala <laughs> bende duruyor. Ya ya ya. Bu su benim ama. Oha bak. What?
Onu bana ver. O benim.
Oo, o domuzu gözetliyorum oğlum.
Benim Clash Royale'de efsane var mı sizde Clash Royale'de?
Lan ne yaptın? Niye yaptın?
Benim hiç efsane yok.
<laughs>
Ama çok güzel domuzu gözetliyordum lan.
Ömer video çekiyor. Şu an Minecraft videosu çekiyorum.
Olamaz olamaz. Olamaz. Neyse ben buraya toprak
Oğlum video çektiğimi biliyor muydunuz? Şu an video çekiyoruz.
Aha biliyordum ben.
şöyle yapacağım.
Emir geldim eve.
Toprağı koyalım, ileride çimene dönüşür.
Oha ağaç geldi anıma.
Ben dağdayım oğlum.
Anıma. Bende su var. Oh.
Burası bayağı büyükmüş.
Suyla dolaşıyorum.
Aa şu an elimde kalmadı.
Emir ama suyu vermeyeceğim.
Benim o. Kovayı ver.
Emir demir var mı burada?
Ya ama vermeyeceğim. Bende kalsın.
Hayır oğlum. Geri verdin ama oyunu kapatırken he.
Herhalde elmas bulmuşsundur buralarda varsa.
Oğlum orası benim yerimdi ya. Oğlum obsidyenli. Of ya.
Emir çatı katına çıkabilir miyim? Ama bir şey yapmayacağım.
Çatı katı doğru zaten çıkabilirsin.
Burası neresi lan? Burası neresi?
Beşiktaş var lan. Burayı suyla dolduracağım.
Burası neresi?
Hayır.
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 Hayır. Tamam tamam. <laughs> Yapmayacağım.
Oğlum buraya merdiven koymamışsın.
Benim yerim orası.
Üstte fırın vardı lan. Üstte fırın vardı. Yok.
Ufuk.
Ne?
Orası benim yerim.
Oha ne oluyor lan? Karakter çıldırdı.
Koruma, koruma, koruma. Korumalıyız evi.
Ne yapıyorsunuz oğlum?
Sen...
Emir dur sana bakacağım.
Oha sandık yok oldu. What?
Harbi mi?
Buradaki sandık nerede? Oha what? Oha dışarıdaki merdiven nerede? Balkondaki. Aa, alt kattaymışım lan.
Ben nereden bileyim? Emir
What the fuck? What the hell?
Su. Su var.
Gıcık crafting.
Su buldum madende.
Gıcık crafting.
<laughs> Gıcık crafting mi?
Evet.
Oradan atlayabilirsin.
Eşya craft.
Kovayı
Oradan atlama yerimiz var.
Evet arkadaşlar, herhalde eşya craft
Kovayı şuraya attım.
Orada atlama yerimiz var.
serimiz olacak.
Atlama yerinde atlayabilirsin. Dur.
Yok atlamayacağım.
Ölecek mi acaba? Atlasana ya. Hadi be.
Bu ne lan? Tuzak mı bu?
Atlayacak mı? Atlayacak, dur dur. İstemeliyim.
Ölür gibi oldum da kalbim azaldı.
Allah! Atladım.
Atlamış. Ben atlayayım mı?
Değilmiş.
Ben nerede atlayayım?
Ufuk elimdekine baksana.
Ne yerinde? Ben de şurada.
Hadi aynı altları indim hala diamond yok ya.
Seni öldüreyim mi?
Hayır.
Diamond almışsındır.
Ben sana ne yaptım lan?
Ne olsun vardır. Burada bir şey yok.
Anam. Emir senin evin içine baksana.
Burada cobblestone var.
Neden?
Bak bak.
Anladın? Ufuk bittin oğlum.
<laughs> Gelmem artık yanına. Ama çok güzel dolmuştum. Dur ya.
Oğlum o benim katım değildi ki. Bu babamın katı. Benim orta kat.
Olsun olsun. Olsun olsun ben yine de Harika yes.
Oğlum meşaleler kırılmış ya.
Bu da şimdi diamond
Ana
Of ya, ben çok
koysam.
ben mi koydum lan?
altı indim.
Aa neden kovaya lan?
Ben madende kaydım ya. Ben yolu unuttum.
Malım lan ben.
Bu meşaleyi takip ederek artık gideceğim.
Neredesin lan?
He?
Ben yolu unuttum.
Ya atla lan sıkıyorsa, sıkıyorsa atla lan.
Madende kaldım. Çok aşağı indim.
Ufuk sıkıyorsa atla.
Çok kötü aşağı indim.
Sıkıyorsa atla lan.
Suyun içine geldim ya.
Atlasana. Atlasana ana düştüm.
Ho ho ho.
Atla lan sıkıyorsa. Ufuk atla.
Hayır. Nereye?
Suya. Öldürmeyeceğim lan.
Hangisi ya?
Atlama yeri de.
Yok ben <laughs> dağdayım. Çünkü beni öldüreceğini biliyorum.
Oğlum ben burada merdiven var lan, merdivenden mi çıktın?
Hayır.
Ben burada merdiven yaptım lan o kadar.
Ha görmedim.
Dağa çıkma merdiveni yaptım. Oğlum öldürmeyeceğim lan. Öldürmeyeceğim. Ya ben yukarı çıktım ama aşağıya indi ya.
Uçsun.
Ben hemen merdiven yapıyorum Emir senin evine.
Gelme yanıma.
Ben merdiven yaptım Ömer, istemiyorum.
Gelme yanıma.
Oğlum öldürmeyeceğim lan.
Yürü git öldüreceğim beni.
Emir ben...
Yemin ederim.
Emir burası neresi merdiven? Bu ne ya? Burada merdiven yok.
Evet orası kırıldı.
Of Emir merdiven, ben çok merak ettim o üstü.
Oğlum yukarı çıkıyor zaten Ömer. Bizim evin oraya çıkıyor. Oğlum azıcık daha yana git, orada başka yer olacak.
Yürü git başımdan deli.
Oğlum öldürmeyeceğim yemin ederim.
Ama Emir.
Öldüreceksin.
Emir.
Emir bana yemek ver oğlum, ben acıktım.
Oğlum herkes benden bir şey istiyor. Emir Emir Emir. Başlarım ben kapatacağım ya, bay bay.
Kapatıyor mu abi?
Hayır.
İyi bak. Ne oluyor lan?
Yemek getiriyorum Ufuk. Ne kadar açtın?
Bekle beni.
Yangın! Sizi bulmaya başladım.
Ne? Ona ne?
Oh kömür!
Kim yaptı? Kim yaptı? Ufuk Allah belanı!
Kömür buldum!
Kaçıyorum.
Yaşa!
Kaçıyorum.
Kömür!
Bok oynayın.
Kaçıyorum.
Bok oynayın.
Emir.
Kapansın.
Kaçtım.
Kapan. Kapan.
Kaçtım. Aa.
Çök. Oyundan çıktım.
Kömür buldum.
<laughs>
Kapatın kapatın oyunları, kapatın.
Emir.
Kapat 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 kapat.
Zaten ben seninle video çekmeye meraklıyım sanki.
Ya küstüm ya. Oğlum video çekiyordum ya. Arkadaşlar bu videodan da bu kadar. Bye.